Yasemin, bu akşam için çok teşekkür ederim. Gerçekten bana o kadar iyi geldi ki.
Ben çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir geceydi. Keşke bitmeseydi. İsterseniz, yani istersen yukarıya çıkıp bir şeyler daha içebiliriz.
Tabii, neden olmasın?
Sen lütfen keyfine bak. Ben kadehleri getireyim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne kadar güzel evin. Çok beğendim.
Teşekkür ederim. Bunların birçoğu babamdan kaldı. Hepsinin bende ayrı bir anısı vardır. Babamla birlikte çocukken sanat galerilerine, antikacıları dolaşırdık. Babam bana resimler ve eşyalarla ilgili değişik hikayeler anlatırdı.
Bu resim çok güzel. Hikayesi nedir?
Acı bir aşk hikayesi onunki. Tek başına acı çeken bir kadın. Kimseye söyleyecek bir şey yok. Anlatsa da kimse ona inanmıyor artık. Aslında diğerleri değil onun canını yakan. Tek bir adam. Aşık olduğu ve aşık olduğuna inandıramadı. <laughs> Zavallı kadın. Sırf kendini koruyabilmek için saçma sapan yalanlar söyleyip sonunda yapayalnız kalmış bir kadın. Aşkını kaybetmekten daha çok üzen tek şey o aşkı hak etmediğini düşünmektir herhalde.
Kahvaltı hazır. Günaydın.
Günaydın.
Kahve?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Otursana.
Sağ ol. Kahve çok güzel olmuş.
Genelde güzel kahve yaptığımı söylerler.
Bence doğru söylüyorlar. Şu baş ağrısına da bir iyi gelse çok iyi olacak.
Çok kaçırdık değil mi?
Evet öyle. Yani normalde ben de hiç böyle olmam.
Ben de genelde böyle içmem. Ama dün gece çok güzeldi. Ekmek.
Alırım.
Ben de bir an önce kahvaltımı yapayım. Sonra işe geç kalıp patrondan azar işitmek istemem.
Merak etme, ben patronu tanıyorum. Arar konuşurum kendisiyle. Sen kahvaltını rahat rahat et.
Neredesin sen?
Bir şeyler almaya çıkmıştım.
Keşke haber verseydin.
Uyuyordun. Uyandırmak istemedim.
Neyin var senin?
Babam kredi kartını iptal ettirmiş. Banka hesabını dondurmuş. Anlayacağım beş parasız kaldım. Bendeki olan nakit para da buranın bir günlük ücretini karşılayamayacak. Yani hemen çıkmamız lazım.
İyi. Çıkalım o zaman.
Nerede kalacağım ben ya? Stüdyoya da gidemem. Eminim oranın anahtarını da değiştirmiştir. Söylemişti zaten. Bunların hepsini yapacağını söyledi. Ne yapacağım ben Cemil?
Bunların hepsi benim yüzümden biliyorsun değil mi?
Hiçbiri senin yüzünden değil. Babam her şeyin para olduğunu zannediyor. Ama öyle olmadığını görecek. Ben o eve de kliniğe de gitmeyeceğim. Gerekirse sokakta yatarım.
Saçmalama. Hadi. Hadi topla da eşyalarını çıkalım.
Nereye?
Cemil Palas Residence.
Vay Berkay Bey. Teke tek maça var mısın?
Yok abicim, sınav var birazdan. Başka sefere.
Çok da umurundadır ya sınavlar. Korktum desene.
Senden mi? Kim kimiz? Hayır. Siz devam edin. Saklanmak için iyi bir yer. Orkun'un yaptığı o saçma sapan şakadan ötürü saklanıyorsan bence hiç değmez.
Senin için söylemesi kolay tabii.
Öyle saklanarak Orkun'u gaza getiriyorsun, ben söyleyeyim. Sen saklandıkça o daha üstüne gelecek. Hadi sınava geç kalacağız.
Ya İffet yeter artık, asma suratını ya. Bak ne diyeceğim, istiyorsan bugün işe gelme. Hatta bak ben de gitmeyeyim, beraber işi kırıp sinemaya gidelim ha. Ne dersin? Cemil'in yanındaki Ali İhsan Bey'in kızı değil mi? Bu Cemil ne yaptığını zannediyor ya? Ha? Hani dilin peşini bırakacaktı? E tabii. Betül'den de ayrılıyor. Buldu zengin kızı, bırakmaz tabii.
Sen git Serpil. Benim biraz işim var.
İffet, değmez kuzum.
Git Serpil. Geleceğim ben de.
Oğlum nereye gittin öyle fırladın?
Geç Nil. Anne, Nil bir süre bizimle kalacak.
Merhaba, nasılsınız?
Ee, İyiyim evladım, iyiyim.
Ee, tanışma faslı bittiyse hadi girsen içeri. Geç.
Oğlum kim bu kız?
Tanrı misafiri diyelim anne.
Ay bizim Tanrı misafiri ağırlayacak halimiz mi var? Hastayım diyorum ben sana.
Anne sessiz olsana. Bir süre idare et. Kızın kalacak yeri yok.
Oğlum mahalleli laf çıkartır. Bana bak daha boşanmadım bile el alem ne der?
Merak etme sen. Ben bakacağım bir çaresine. Nasıl? Otel odasından iyi değil mi? Nil, ben üstümü değiştirip çıkayım.
Nereye gidiyorsun?
Nereye olacak? Taksiye gideceğim. Biraz çalışmam lazım.
Ben de seninle gelsem olur mu?
Saçmalama Nil, taksiye binen müşteriye ne diyeceğiz? Bu da bizim yanımızda çalışan hostes arkadaş mı diyeceğiz? Ha? Nil, hem sen demedin mi benim param bitmek üzere diye? Hı? İşte o yüzden benim biraz çalışmam lazım. Birkaç saat çalışıp gelirim, merak etme.
Sen Cemil'i nereden tanıyorsun kızım?
Şey... Yani Cemil bizim evde çalışıyordu.
Ne zamandan beri tanışıyorsunuz?
Yani çok olmadı.
Hmm. Anladım evladım, anladım.
Tamam Ersin, arabayı almaya geliyorum ben. Bekletme beni.
Ne işi var Nil'in bu evde?
Nil'in kalacak yeri yok İffet. Sadece ona yardım etmeye çalışıyorum.
Cemil, bırak bu yardım ediyorum yalanlarını. Senin yaptığın her şey hata. Sen sadece kendini düşünüyorsun.
Gerçekten Nil'e yardım etmeye çalışıyorum.
Sen kimseye yardım etme Cemil. Kimseye yardım etme. Sen sadece git. Benden de, Ali İhsan'dan da, Nil'den de uzak dur. Zarar verme artık insanlara. Senin yüzünden Ali İhsan onu aldattığımı düşünüyor. Evliliğim bitti. Benden nefret ediyor artık Ali İhsan. Anladın mı? Senin yüzünden. Sen benim hayatımı mahvettin. Git Cemil. Ne olur git. Gerçekten git.
Ee, ne yaptınız dün gece?
Anlayamadım Dilek.
Ali İhsan'la ikiniz iyi vakit geçirdiniz mi?
Sen nereden biliyorsun?
Evden çıkarken gördüm sizi.
Ee, biz sohbet ettik, işte bir şeyler içtik, müzik dinledik falan.
Ali İhsan eve dönmedi de.
Ali İhsan yani Ali İhsan Bey bende kaldı. Ee, araç kullanmak istemedi alkollü olduğu için.
Ali İhsan, sen ne yapıyorsun şimdi bununla?
Ya ufak bir sorun vardı ama hallettim. Kapatabilirsin. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz Yasemin'le depoya bakacaktık.
Tamam, kolay gelsin öyleyse size.
Ali İhsan bugün daha iyi görünüyor. Burayı ilk kurduğumuzda yapardı böyle şeyler. Ustalarla birlikte kurdu buradaki makinaların çoğunu. O zamanlar öyle heyecanlı, öyle mutlu bir adamdı ki. Belki yine öyle mutlu bir adam olur. Kim bilir. Bir de şu Nil meselesi hallolsa.
Abi nasıl olacak ya? O kız sizde kalamaz ki. Mümkün değil. Yani Feride teyzeyle iki günde bir gün boğazlarlar Allah korusun.
Ben bunları bilmiyor muyum sanki? Ne yapayım?
Kızın kalacak yeri yok oğlum. Babasına da gitmiyor.
Bu sefer işler harbiden sarpa sarıyor galiba.
Lan. İyi insan olmak kötü insan olmaktan daha zormuş be Ersin. Belki de en temizi benim buralardan gitmem. O zaman herkes rahat eder belki. Neyse Ersin, hadi ben çalışayım. Para kazanmam lazım.
Peki. Ha, akşam Kudret abinin oraya geldi. İki tek atalım bari.
Yok be oğlum, annem evde bekliyor beni, hadi.
Ha, doğru tabii. Neyse, hadi kolay gelsin.
Sınavın nasıl geçti?
Fena değil. Bir iki soruyu boş bıraktım ama diğerleri doğru galiba. Şule, bir şey soracağım. Sen Berkay'la ne zamandır arkadaşsın?
Ortaokuldan beri.
Peki Berkay Orkun'la niye arkadaşlık ediyor?
Eski arkadaş onlar da. Hatta bu okula gelmeden önce tanışıyorlarmış. Babaları falan da arkadaş yani.
Ne haber Nimet? Ne o, küs müyüz yoksa?
Yeter artık ama ya.
Oğlum uğraşma şu kızla ya.
İyi be oğlum. Sen de kızın basın sözcüsü kesildin başımıza ya.
Ah! İffet dikkat etsene.
Benim Ali İhsan'la konuşmam lazım. Nil'in Cemil'de kaldığını söylemem gerek. Ama biliyorum açmayacak telefonumu. Fabrikaya gitsem gene görüşmek istemeyecek benimle. Böyle elim kolum bağlı kaldım.
Emin misin açmayacağını?
Yüzünü bile görmek istemiyorum dedi. Ne yapacağım bilmiyorum.
Üzülme arkadaşım. Bir çaresi bulunur elbet.
Bir çaresi yok. Cemil Nil'in de hayatını mahvedecek. Ben de hiçbir şey yapamayacağım.
Türkiye dört yılda dünyanın en güçlü ekonomisine sahip ülke olur çıkar. Bu
Karşıyla çarpışmasının ardından bilim adamları evren
Kızım bırak bari bu kalsın.
Tabii kalsın.
Ne kadar şık değil mi hediye paketlerimiz? Programdan sonra hepinize vereceğim. Ayrıca hediye yollayacağım.
İzninizle.
Üç kişinin adını size şimdi okuyorum. Zeynep Ersin.
Nil'den haber var mı?
Hayır yok.
Dün akşam nasıldı? Yasemin'le nasıl geçti?
Hiç. Biraz konuştuk, bir şeyler içtik.
Nil arıyor. Nil canım.
Alo, halacığım.
Canım iyi misin?
Hiç iyi değilim hala. Babam banka hesabını, kredi kartını, her şeyi dondurmuş. Benim paraya ihtiyacım var. Acaba biraz gönderebilir misin?
Nil. Bunu yapamam canım.
Nasıl ya? Neden? N- niye yapamazsın?
Bak, e, Nil, inadı bırak ve eve dön. Tamam mı? Oturup konuşalım. Baban da ben de senin iyiliğini istiyoruz Nil'cim. Nil bak, senin tedavi görmen gerekiyor. Ve o Cemil denen adamdan da uzak durman gerekiyor.
Hepiniz takılmış plak gibisiniz. Sürekli aynı şeyleri söyleyip duruyorsunuz.
Nil, eve dön lütfen.
Dönmeyeceğim. Babama da söyle, ne yaparsanız yapın dönmeyeceğim ben o eve.
Evladım, ben çarşıya gideceğim de bir şey istiyor musun diye sormak için şey ettiydim.
İstemem. Teşekkür ederim.
Nil muhtemelen Erhan'ı da arayıp para isteyecektir. Senden rica ediyorum Erhan'ı ara ve Nil'e kesinlikle para vermemesini söyle, olur mu? Yani bu illetten ve Cemil'den kurtulmanın başka bir yolunu göremiyorum ben.
Endişelenme, ben Erhan'ı çağırtıp konuşurum.
Yalnız Erhan'a söyle benim gözüme gözükmesin.
Ali İhsan, her şey düzelecek. Bak görürsün.
Umarım. Teşekkür ederim sana.